İvme değerini bulduk. İvme zaman grafiğini çizdik. Daha sonra hızı bulduk. Hız zaman grafiğini çizdik ve dersimizi burada bitiriyoruz bugünlük. İyi dersler gençler.
Of ya, yeter artık, yapamıyorum. Dersler, ödevler, sınavlar da yaklaştı. Ne yapacağım ben?
Haklısın, öğrencilik yorucu ama daha zor iş yapanlar da var.
Kimmiş onlar?
Gel benimle sana göstereyim Zülüf.
Nereye gideceğiz?
Ya sen gel benimle, ben göstereceğim sana.
Tamam.
Bunu mutlaka okumalısın.
Neden ki?
Çünkü sorduğun sorunun cevabı bunun içinde.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.